Umut Spot'tan herkese merhaba. Bugün size iki adet beyaz eşya tanıtmak istiyorum. Biri çamaşır makinesi, biri buzdolabı. Buzdolabımızın yüksekliği 1.85, derinliği 75, eni 75 santim. İçini göstermek istiyorum hemen. 2 adet çekmecesi, 3 adet rafı var. Üst rafını bu şekilde yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Üst kısım 400 litre. Alt tarafta da 2 adet çekmecesi bulunuyor. Derin geniş bir çekmeceye sahip. Alt tarafta 97 litre. Diğer ürünümüz çamaşır makinesi. Yüksekliği 85, eni 60, derinliği 65 santim. 9 kilo 1200 devir. Dokunmatik panelle kumanda edebiliyorsunuz. Çok geniş bir iç hacme sahip. Çamaşırlarınızı rahatlıkla yükleme veya boşaltım yapabilirsiniz. İki ürünümüz de orijinaldir. Herhangi bir tamir görmemiştir. Fiyat bilgisi için bizimle iletişime geçebilir, DM'den mesaj atabilirsiniz. Ürünlerimizi mağazamıza gelip deneyimleyebilirsiniz. Hayırlı olsun efendim.